Efendim sıradaki yarışmacımız Barış Çavdar.
Merhaba, ben Barış Çavdar. yirmi yedi yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Karanlık sokaklarda büyüdüm. Sadık, güvenilir ve artık benim içimi aydınlatacak birisini almaya geldim. Aşkın kuralını değiştirmeye geldim. Kural artık benim.
Şu güzel sokaklarda büyümüş, her ortama girip çıkmış.
Evet.
Ne demek bu?
Yani sokaklarda büyüyüp aydınlanmaya çalıştım.
Güzel.
O yüzden şu an buradayım.
Hayatta öğrendin.
Hayatta öğrendim, her şeyi öğrendim.
Neyi öğrendiyse.
İyiliği öğrendim, kötülüğü öğrendim, dostu öğrendim, güvensizliği öğrendim.
Güzel.
Yani her insanı tanıdım bu arada.
Niye sokaklarda büyüdün? Aileyle ilgili bir bağın var mı?
Hayat, yok aile ortamı değil ama arkadaş ortamı diyelim. İlk başta bir gençken olsun, sokaklarda işte eğlenmeyi çok seviyordum.
Arkadaş ortamı. Anladım.
Vakit geçirmeyi seviyordum açıkçası.
Peki bu bütün bu hareketten sonra sağlıklı kaldı mı kafa?
Evet kaldı çok şükür.
Yürek nasıl?
<laughs> Güzel, güzel.
Güzel. Tertemiz yani.
Tertemiz.
Güzel. Önemli olan bu deneyimleri e, iyi tarafıyla yakalamak ve kendine eklemek.
Tabii ki de. Evet.
E, hoş geldin Barış'cığım. Ne bekliyorsun?
Hoş bulduk. Kızlardan sadık bekliyorum. Sadık birisi olmasını istiyorum.
Aldatılmışsın değil mi sen de?
Hayır, aldatılmadım.
Hiç yaşamadın mı böyle bir şey?
Hiç yaşamadım. Ha, tabii ki de şöyle bir şey olabilir.
Gerçek.
Bilmiyorsam onu bilemem.
Ha.
Gizli aldatılmalar olabiliyor. Ama aldatılmadım.
Öyle bir şey yok peki.
Yok.
Neden bitiyor mesela ilişkilerin?
Genellikle ben biraz kıskanç bir insanım.
Aa.
Böyle rahat göründüğüme kimse bakmasın.
Eyvah.
Biraz sert yapım da var.
Eyvah, akrep burcusun zaten.
Evet, akrep burcuyum.
Hep bir dram olacak ilişkinde senin.
Evet, evet.
Bir, bir, bir hafif to- toksik bir durum da var değil mi?
Biraz kaoslar olacak. Var, var.
Var. Yani güzel eğlence ama bunu seven de var. Yani bunu, bununla yaşamayı seven, bunu böyle ilişkiyi tercih eden de var.
Besleyen de var. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Sana bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Fotoğrafını dilediğin yere koyabilirsin. Yarışmacı arkadaşlarınla da tanışabilirsin.
Sağ olun. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Yaparsın, yaparsın.
Yaptım bile.
Hadi kral.
<laughs> Eyvallah.
Ben mükemmel.
Heyecanını kaybetme.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Merhaba. Sana ne kadar benziyor Melek.
Merhaba Öykü Hanım.
Hoş geldin Barış'cığım, otur.
Hoş bulduk.
Gel. Evet. Kendini tanıt.
Merhaba tekrardan herkese. Ben Barış, yirmi yedi yaşındayım, bir doksan boyundayım. Mankenlik yapıyorum, oyunculuk yapıyorum.
Akrep burcuyum. Gergin bir yapım var, ayrıyetten çocuksu bir yapım da var.
Uzun ilişki insanı mısın?
Evet, uzun ilişki bir insanıyım.
Okay.
Daha önce uzun bir ilişkin oldu mu?
Evet, oldu. Ama çocukken olmuştu, ondan sonra daha olmadı.
Ne kadar sürdü?
Beş yıl sürmüştü.
Neden ayrıldınız?
Kıskançlık.
Sen mi o mu? Kıskançlık.
Ben.
Neden?
Bence bir erkeğin kıskanması gerekir diye düşünüyorum.
Beş yıl sonra neden bitti? Neden beş yıl kıskanıp
Çok kaos Çok Efendim?
Beş yıldır olmayan ne oldu yani beş yıl sonra?
Evet, ben de onu
Beş yıldır olmayan ne oldu beş yılın sonunda da ayrıldı?
Aslında üç yıldır gidiyordu bu kaos.
Hı hı.
Biz de artık sürdüremedik ve bitirdik. Öyle
Bahane oldu.
Kıskançlık dediğin kıyafetlerine falan mı?
evet, Kıyafet.
Maço musun yani? Öyle diyebilir misin?
Bir yandan rahat bir insanım. Dışarıdan görünüşten belki rahat olarak algılıyor olabilirsiniz şu an. Ama içimde bir her zaman bir sertlik vardır, öyle söyleyeyim.
Başka bir iş yapıyor musun modellik dışında?
Oyunculuk yapıyorum.
Dövmelerine bakabilir miyim?
Tabii.
Yani hepsini görmeyeceğiz herhalde değil mi çocuklar? <laughs> Hani bakabilir miyim diye bu çok açık bir soru oldu.
Böyle göstereyim mi?
Güzel. Ben dövme severim de o yüzden.
Peki.
Burcun e senin olmazsa olmazın galiba.
Burcum akrep.
Ben dövme severim, evet.
Burcumu kim sormuştu?
Olmalı.
Akrep.
Hazır ayaktayken döner misin bir böyle?
Alacağız bakacağız sana.
Melek'ciğim sorun yok mu?
Teşekkürler.
Benim mi?
Aradığın burç var mı?
Aradığım burç yengeç olmasın. Yengeç var mı aranızda?
Ben.
Var. Ben sendenim.
Elendin.
Ben de akrep olmasın diyordum zaten.
Elendin.
Bütün özellikleri eski sevgililerimin özelliklerine benziyor.
Evet.
Güzel. Karşılıklı birbirinizi elediniz yani.
Evet, Olmayacakmış zaten.
Senin de eski sevgilin mi yengeç burcuydu?
Yengeçlerden pek haz etmiyorum.
Neden?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica Güzel.
Ben de akreplerden haz etmiyorum.
Yani neden? Çok çevremde, arkadaş çevremde çok yengeç var. O yüzden. Bir özelliği yok aslında.
Yengeç ya.
Evet, sarışın ve kumrallardan hoşlanıyorum. Renkli gözlü özellikle.
Kırmızı çizgin ne Barış? Asla kabul etmem.
Karşındaki bir insana dokunulmamasını haz etmiyorum. Mesela bir erkeğin arkadaşın olsun veya benim arkadaşım olsun. Sana yanlışlıkla dokundu. Tabii yanlışlıkla dokunabilir ama onlarda sıkıntı yok ama böyle yakın samimiyetler olur ya, böyle yakın hareketler.
Merhaba.
Onlardan pek haz etmiyorum ya.
Temas seviyor musun?
Seviyorum.
Akrepsin.
Evet. Senin burcun ne?
Akrep.
Benim Merhaba.
En çok ben anlarım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Bir cümleyle kendini ifade et.
Kızlar beni iyi hatırlayın. Tanımak istiyorsanız eğer görüşürüz.
Ha, prensessin yani biraz.
Yok değilim.
Ha.
Ama sen öylesin biraz.
Ben öyleyim.
Tabii.
Barış geliyor. Haydi.
Haydi Johnny. Sen bakayım bir vatan gülüşü var mı? Var.
Bak bayağı iyiydi.
Değil mi?
Herkes bir an bir yerden sorular geldi. Var beş altı kişi rahatsız oldu, belki yedi kişi, yedisi.
İşte
Ama şurada bir tane oturan vardı. Ona da daha çok iyiydi yani, akrep burcuydu o da.
Ali.
O, o daha mı çok sordu?
O sordu. Bir de şurada oturan vardı. İsimlere bakamadım ya. Hepsi birbirinden güzeldi bu arada.
Bir tek burada oturanı biliyoruz biz zaten. Böyle.
Burada oturan çok soruyordu. Şurada oturan biraz da sordu. Ama şu tam savaşın oturduğu yerde bir kız en sonunda ben çıkarken şey dedi. Prensessin yani. Dedim ki sen daha çok prensessin dedim.
Sana prenses mi dedi?
Prenses bir erkeğe benziyorsun. Dedim ki sen prensessin ben değilim.
Sana öyle mi dedi?
Aynen.
Güzel olmuş.
Hayır, hoşuna gitmiş.
Etkili.